Yok ki. Şey yok. Rasho P U B G Mobile Sniper. Bu mu? Ulti Rasho diyor. Bu mu?
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim. Du bist die einzige dedim. Seitdem
O nasıl bug lan? İlk defa görüyorum. Bu nasıl bug lan? TikTok müzikleri baya kötü, evet. Güzel hareket. Oy! Snipe! Oğlum şu an keskin nişancı moduna girmek istedim ya.
Faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
Ah! Arka arkaya tutsaydı hepsi var ya, çok tatlı olurdu. Öbüründe ölüyor büyük ihtimalle.
Ona mı gireceksin?
Ben sana girecek ben.
Ma dedi. Mi be?
Başka bir şey yok. Hmm, bir.
Skin the color.
Geri geri mi yaptı oğlum?
Skin the color. Close smelling like trees.
<laughs> Bası da sonuna kadar <laughs> abartıyorlar ya, çok kötü oluyor. Ben yedi gündür kanala saygı belli oldu.
Adı arabaya at.
Ama bu sniper değil ha, en iyi vuruşlar yazmamış. En iyi vuruşlar yazmış zaten, sniper yazmamış ya.
Tam son kalan A V M. Bir kişi kaldı. Ağaçta geçiyor sola doğru. Bomba atarsan hepsi patlar. Sağ soldaki ağaca doğru geçiyordu çocuk.
Ananı satayım.
Oy, güzel baktı.
Vay amına koyayım.
Oha!
Tablet oynuyor değil mi? Yani ekran böyleyse tablet oynuyor.
Ananı avradını satayım.
Zaten güzel vuruş.
Efsaneydi yalnız.
Ananı satayım.
<laughs> Arkadaki adam ben ya. Ananı satayım, ananı satayım.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, sticking my
Ah işte onu da bu. Şu arka arkaya vuruşların hastasıyım ya ama tutmayabiliyor. Villa ya, tam TikTok yuvası. Oğlum benim niye yine P U B G Mobile'e giresim geldi ya? Hep böyle videolar izleyip gaza geliyorum ben. Yani enteresan vuruş denemeye çalışıyor yani şu an yanında düşman olmasına rağmen. <laughs> Direkt quit attı. Tamam, YouTube'a bir şey, TikTok'a video çıktı deyip direkt attı abi quit'i. Hep aynı şarkı ya.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, sticking my
Şov peşinde. Herkes öyle zaten. Herkes bir şeyi şova dökmek sonun zorunda. Aslında bunların hepsi şov. Şov zamanı.